Kadınlar çok büyük sorunlarla boğuşurken, yoksullaştırılırken, ucuz emek gücü olarak kullanılırken Aile ve Sosyal Bakanlığı'na ayrılan bütçe merkezi bütçeden sürekli payı azalıyor. Peki Aile Bakanlığı'nın bütçesi düşerken silahlanmaya ayrılan, savaşa ayrılan bütçe %11. Şimdi kadınlar savaşa karşılar. Barış istiyorlar. Neden istiyorlar biliyor musunuz? Çünkü savaş kadın bedeni üzerinden yürütülüyor. Savaş kadının emeğine el koymayı meşrulaştırıyor. Savaş farklı kimlikteki kadınların öldürülmesini uyguluyor. 92-95 Bosna Savaşı. Bosna Savaşı'nda savaş silahı ve stratejisi olarak sistematik tecavüz, cinsel şiddete maruz bırakılan 50 bin kadın var. Kendi coğrafyamızda geldiğimizde 2015 ablukalar, sokağa çıkma yasaklarının olduğu döneminden söz ediyorum. Ve orada jöhün, pöhün kadınlar için duvarlara yazdıkları cinsel şiddet, tecavüz meselelerine gözünüzü kapayamazsınız. Bosna'dakini görüp Kürdistan'dakine gözünüzü kapayamazsınız. Burada Rozerin Çukur'un yakınları çocuklarının cenazesini alamadı. Silopi'de evinin önünde Taybet Ana keskin nişancılar tarafından vuruldu. Seve Demir, Pakize Nayır, Fatma Uyar ve 13 yaşında Cemile'nin cenazesi, o buzdolabında bekletilen cenaze. Bunları görmeden kadına yönelik şiddetle mücadele ediyorum diyemezsiniz. Derseniz de samimi olamazsınız. 16 Ağustos 2015 yaralı halde infaz edilen Kevser Ertürk, Ekim Van'ın ağır işkence gördüğü belli olan bedenleri çıplak şekilde sokak ortasında sergilendi. Buna karşı durmadan kadına yönelik şiddetle mücadele ediyorum diyemezsiniz.
Sizin kurmak istediğiniz aile Narin'i katledip jandarma, yargı, siyasetçi eliyle olayın üstünü kapatmaya çalışan aile modelidir. Kadınların asli görevi bakım vermek olsun istiyorsunuz ama para da kazansın. Evin bütçesini idare etsin, yoktan yaratsın. Ev içinde şiddet görürse ses çıkarmasın. Boşanmak isterse nafaka istemesin. Sokağa özgürce çıkamasın, hakkını aramasın. Patriarkaya boyun eğsin istiyorsunuz ama geçti o devir. Kadınlar artık susmuyor, korkmuyor ve itaat etmiyorlar. Ve tam da itaat etmedikleri için hayatlarındaki o sıradan erkekler tarafından öldürülüyorlar.
Kadınların bütçeden anladığı ile bu bakanlığın bütçe anlayışı arasında büyük bir makas farkı vardır. Kadınlar için bütçe ekonomik özgürlüğü demektir. Çalıştığı için karşılığını eşit bir şekilde almaktır. Ev içi emeğinin görülmesidir. Güvenceli işlerde çalışmak ve emeklilik başta olmak üzere her türlü yasal haktan, sosyal haktan faydalanmaktır. Yoksulluktan, işsizlikten kaynaklı şiddet ortamında kalmak zorunda olmadığı bir yaşama sahip olmasıdır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın heybesinde bu sorunlara çözüm üretecek bir bütçe yoktur.